Merhaba canlar. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Beni da tanısaydınız böyle davranamazdınız. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diyen bir sürü çocuk var etrafta. Gördünüz mü? Çok üstün bir kişi. Siz benim hangi aileye mensup olduğumu biliyor musunuz? Siz benim hangi işi yaptığımı biliyor musunuz? Siz benim babam kim biliyor musunuz? Siz benim kocam kim biliyor musunuz? Birine sorarsın, siz kimsiniz acaba diye. Ay ben falan falan kişinin kızıyım der. Sonra der, aa ben falan falan kişinin karısıyım der. Ben falan falan kişinin işinde çalışıyorum der. Ya ben falan falan kişinin ailesine mensubum der. Ya falan falan onun ailesi şöyle şöyle de derler. Evet derler. Evet, bunlar kimler? Çocukluğunuzda hatırlıyor musunuz? Seni babama diyeceğim diyen çocuklar. Seni ben babama diyeceğim, seni ben dövdüreceğim, seni ben işte abime diyeceğim, sana ben böyle söyleteceğim. Çünkü kendi gücüne güvenmiyor. Çünkü kendi gücüne güvenmiyor. Tek güvendiği kardeşlerinin gücü, çocuklarının gücü, babasının gücü, kocasının gücü. O daha küçük bir çocuk. O küçük bir çocuk. Babasına söylemekle tehdit ediyor. Etrafta böyle birini gördüğümüz zaman ne diyoruz? Bu küçük bir çocuk. Küçük bir çocuk. Küçük bir çocukla karşı karşıya gelip onunla dalaşmamıza gerek var mı? Yo, istediğini söylesin. Hatta ne diyordu? Ben diyor e, milletvekili akrabalarım var, arkadaşlarım var, seni sürdürürüm. Falan filan haritadan kendine yer beğen. Seni sürdürürüm diyordu bu çocuklar bir zamanlar. Belki de hala diyordurlar. Çünkü çocuklar büyümez. Bu çocuklar büyümez çünkü bunların travmaları var. Bunlar kendileri olmayı öğrenemedikleri için, kendilerini büyütemedikleri için, kendilerine hiç güvenilmediği için, yapabileceklerine inanmadıkları için bunlar büyüyemedi. Büyüyemediler. Kaldılar çocuk. Hangi yaşlarda kaldılar? sıfır ile on bir yaş aralarında kaldılar. Küçük kaldılar. Çünkü yeterince onlara görev verilmedi. Yeterince başarmalarına izin verilmedi. Başardıkları zaman gerçek olaylarda alkışlanmadı. Sadece sahte şeylerde alkışlandı ve sahte şeylerin, yani küçük şeylerde öyle büyük abartılar aldı ki artık bunların küçük olduğunu da kendi görüyor. Ve diyor ki büyük şeyleri yapan başkaları var, ben onların arkasına geçeyim.
Ben artık onların arkasında biri olayım. Güçlü şeyler yapan, güçlü olanların arkasına geçeyim ki benim gerçekte güçsüz olduğumu görmesinler. Beni fark etmesinler. Ve beni güçlü bir aileden görürlerse bana saygı duyarlar. Beni korurlar. Benimle uğraşmazlar. O yüzden güçlü kişiler yaratırlar kendilerine. Yani o çocuklar arkasına geçecek bir şey arar. Bir güç arar. Çünkü o gücü kendi içinde bulamıyor. O güç kendi içinde. Ben şu kişiyim dese olmaz. O kişiyim de diyemiyor. E ne yapacak şimdi? Bir kişi bulacak kendine. Mecburen bir kişi bulacak. Kuvvetli bir aile bulacak, oraya sığınacak. Kuvvetli bir eş bulacak, oraya sığınacak. Kuvvetli bir baba bulacak, oraya sığınacak. O küçük çocuk korunacağını hissettiği bir yer bulmak zorunda. Ne zamanda kaldı? sıfır üç yaş, sıfır altı yaş ve on bir yaşa kadar. O aralarda bir şey başaramadı. Ve başarmanın gururunu yaşayamadı. Ne ilginç değil mi? Çok iyi bir üniversiteye gitmediği için kendinden utanmıyor. Ya da çok iyi bir okulda okumadığı için ya da çok güzel olduğu için değil. Çok çirkin olduğu için de değil. Çok iyi işte olduğu için de değil. <coughs> Öksürdüğü için de değil. Yani insanlar kendi yaptıklarından ötürü değil, çocukluğunda yapamadığı şeylerden ötürü utanıyor. Çocukluğunda başaramadığı durumlardan ötürü utanıyor. Bir başarabilseydi, bak o zaman içinde kocaman bir güç hissedecekti. Başardığında o vücudundaki o hormonlar onu destekleyecekti ve o başarmanın kendine ait olduğunu hissedecekti ve kendi de başarabilme ihtimalini görecekti. Ama başaramadı. Başardığı zamanlarda o kadar çok korunuyordu ki kendi gücü ortaya çıkmadı. Kendi gücü ortaya çıkmadığı için kendi gücünün farkında değil. Nice liderler var kendi farkında değil. Nice güçlü kuvvetli insanlar var farkında değil. Başkalarının arkasına geçtikleri için hep ikinci adam oluyorlar. Birinci adamın başarmasının sebebi ikinci adamın güçlü olmasıyla ilgili. İkinci adam mı başarılı, birinci adam mı tartışılır. Belki sunumu yapan öndeki adam ama başarılı olan arkadaki adam. Ama ikinci adam hiçbir zaman öne geçmediği için bilinmiyor.
Bilinmiyor kim başarılı diye. Bunun için canlar, çocuklarınıza başarmaları için izin verin. Bir şeyler başarması için, gerçek başarılar elde etmeleri için izin verin. Başarmaları için onları destekleyin. Başarı yaratmaları için onlara destek verin. Onların her küçücük küçücük şeyleri büyük büyük abartmayın. Çünkü büyüklerinde o zaman bir önemi kalmayacak. Küçük başarıları küçük başarı olarak değerlendirin. Büyük başarıları büyük başarı olarak değerlendirin. Her başarının karşılığı onun değerinde bir alkış olmalı. Eğer tam değerinde alkış olmazsa çocuk gitgide aynı şeyi duyduğu için önemsiz olacak. Önemsiz olduğu için artık onu yapmaktan vazgeçecek. O yüzden ne yaparsa yapsın onun başarılarını, onun yaptıklarını, onun yeterli bir çocuk olduğunu, daha iyisini yapabilir ama kendi istediği zaman yapsın. Kendi istediği zaman yaptın, onu zorlama. Tabii ki ona destek ol. Destek ol. Her şeyi yapabilirsin. Bazen de başarısız olabilirsin. Tam konunun ortasında öksürebilirsin. Bu gayet normal. Gayet normal. Çünkü insansın. İnsansın, olabilir. Başaramadığın zamanlarda bunu kabul et ve daha iyisini yapmaya çalış. Bunu çocuğunuza anlatın. Hayatta başarının olduğu kadar başarısızlık da var. Kaç kere düştüğünün bir önemi yok. Kaç kere ayağa kalktığının çok önemi var. Düştüğün zaman ayağa kalkamıyorsan hep yerde kalırsın. Bir bebeği düşünün. Aslında doğduğu zaman hiç ayağa kalkmayı bilmiyor. Ama defalarca denediği için ayağa kalkmayı öğreniyor. Defalarca denediği için ayağa kalkabiliyor. Ne yapacağız çocuğumuza? Kontrollü bir şekilde ilerlemesine izin vereceğiz. O ilerlerken arkaya dönüp baktığında bizi görecek. Bizim orada olduğumuzu bilecek. Ona her zaman destek olacağımızı bilecek. Ama kendi başaracak. Onun başarmasına yardım edeceğiz. Ama bir müddet sonra çekileceğiz artık. Kendi başarılarını kendi yaratmalı. Yoksa kalkar ve parmağını sallaya sallaya siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diye etrafta kendine duymadığı özgüvenle hava atmaya çalışır. Ve birilerine kendi sahip olmadığı güçle birilerini yola getirmeye çalışır. Kendini tanımadığı için ne kadar gücü var bilmiyor. Kendini tanımadığı için gücü var mı yok mu ondan haberi yok.
Canlar, çocuklarımıza iyilik yaptığımızı düşünürken bazen belki de kötülük yapıyor olabiliriz. Tüm hayatını sahte rollerle geçirmesine neden olabiliriz. Lütfen artık kendinize yardım ederken çocuğunuza da yardım ettiğinizi unutmayın. Çünkü gelecekte o büyüyen çocuk sizin çocuğunuz olacak. Sizin evladınız olacak. O parmağı bir gün size de sallar. Belki siz benim kim olduğumu, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ya. Görüşmek üzere. Sevgi ve muhabbetle. Hayırlı günleriniz olsun.